Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kânet nebiyyen kattu unsa ve lâ abdun ve şahsun züfti'ali. Ve mâ kânet nebiyyen, ve mâ kânet olmamıştır nebiyyen kattu, hiçbir zaman olmamıştır unsa, dişiden nebi olmamıştır. Değil mi? Ve mâ kânet nebiyyen kattu unsa. Yani ve mâ kânet kattu unsa nebiyeten yani. Nebiyen. Nebi müzekker müennes müsavi olduğu için getirdi.
Hmm.
Nebiyen kattu unsa. Dişi hiçbir zaman nebi olmamıştır.
Hmm.
Ve la abdun, köleden de nebi olmamıştır. Ve şahsun, bir şahıs ki züftiali, böyle hoş olmayan fiilleri bulunan, züftiali yani züfialin kabih, çirkin fiil sahibi olan bir kişi de nebi olmamıştır. Peygamber olmamış. Hep ahlaklı, ahlakı hamide sahibi olan insanlar nebidir. Çünkü özel yaratılmış yani. Cenab-ı Allah tarafından. Çünkü peygamber olunmuyor yani. Peygamber olunmuyor. Cenab-ı Allah peygamber halk ediyor onu. Bunlar özel Allah tarafından yaratılmış insanlar. Onun için yani dünkü dersimizde de bahsetmiştik. Velayet dediğin şey kesbi olan bir şeydir. Sen çalışırsın, çabalarsın, veli olursun. O yeri gelir bir günah işlersin, kaybedersin. O da gider. Peygamber göre değil, çalışmak, çabalamakla elde edilen bir şey değil ki Cenab-ı Allah'tan vehbediliyor. O veriliyor. Bir daha da onun inizali olmuyor. Yani alındı, hadi bakayım görevden el çektirildi. Seni nebiydin ama aldık seni vazifeden. Böyle bir şey yok. Onlar peygamber oluyor. Sadece göreve başlama zamanları var. Yani peygamberdir. Peygamberdir. Ama dünyada göreve başlama süresi. İşte 40 yaşında başladı. Daveti o zaman başlıyor. Ondan önce de peygamberdir. Yani indallah'ta peygamberdir. O yani görev verilmesi, yani göreve başlaması, vazifeye başlaması, tebliğe başlaması sonra. Yoksa hılkati itibariyle peygamber olarak halk ediliyor yani.
Hmm. Öğretmenim atama bekliyorum diyor.
He. <laughs>
Ha, ne öğretmensin mesela? Coğrafya öğretmeni diyor ama atama bekliyorum.
Atama bekliyor. Yani o öğretmen olmasına mani değil yani. Atanmaması.
He,
Şimdi bir adam mesela alimdir. Alim olması illa devlette görev yapmasını iktiza etmez yani adam.
he.
Dışarıda da olabilir yani. Yani düşünebiliriz o şekilde. Yani nebilik, peygamberlik bunlar vehbi işlerdir. Kesbi olan bir şey değil. Yani şimdi tefsir ediyor. Züftü ali ne demek? Zû fi'lin kabihin.
Kabih fiil sahibi olan, çirkin işler sahibi olan hiçbir adam nebi olmamıştır. Ve erade bil iftiali, burada iftial ile murad ediyor Nazım. Neyi murad ediyor? Es-sihra vel kezibe. Yalan ve sihri murad etti. Yani bunu murad etmiştir. Yalancı, kâzip, sahir bir adam nebi olmamıştır. Evet. Kema tu'zinu bihi, kema yu'zinu bihi es-sigatu. Siga da bunu zaten bildirdiği gibi. Kema yu'zinu, kema tu'zinu. Bunu bildiriyor. Bihi, bu manayı yani. Bunun murad olduğunu da gösteriyor. İftial diyor yani. İftial kalıbında o mana mevcut diyor yani. Yani öyle diyor. Siga onu diyor, bildiriyor. İftial. İftial sahibi. Yani iftialde o mana var mıymış yani?
Ve meslek falan var mı Seyit Hocam? Yani böyle kezip olmaz mı gerçi?
Yani iftiale kötü iş yaptı manasına belki geliyor yani. Siganın kendisinde var mı yani öyle bir şey? Bilemiyorum yani.
Vezin demedi de yani. İftealeyye diyor ha Seyit Hocam.
Ha.
İfteale.
Evet bak var. İfteale şey'e. İfteale şey'e. Bir şeyi yaptı. İhtelakahu ve zevverahu. Bak. İhtelakahu onu uydurdu. Ve zevverahu tezvir etti. Yalan. Düzdü yani. Düzmece yaptı yani. Heh. Evet. Güzel. İftealel mevdu. İftealel kavl. Zevverahu. Tezvir etti. İhtelakahu ve zevverahu. Ve ifteale alel kezib. Evet. Siga bildiriyor. Tamam. Bak. İfteale alel kezib. İftealel hadis. Sözü yalan söyledi yani. İfteale zur. Yalanı uydurdu yani. İhtelakahu. Ey zevverahu. İfteale alel kezib. Onun üzerine yalan uydurdu. Yalan söyledi yani. Heh. Çok güzel. İyi ki baktık yani.
Kema tu'zinu, kema yu'zinu bi sigatu. Sigat zaten bunu biliyor. Züftiali dedi yani. Yalan sahibi, yalan uyduran, efendim sihir sahibi, kısaca kötü iş sahibi bir kimse peygamber olmamıştır. Kâle İbn-i Cema'a, İbn-i Cema'a diyor ki mezhebu ehli tahkik, ehli tahkikın mezhebi, görüşü enne zükuriyete, erkeklik şartun linnübüvveti. Nübüvvet için şarttır.
Eşariler niye göre diyorsun? Kadın
Hilafen lil eş'ari. Eş'ari buna muhaliftir. Eş'ariye göre efendim nübüvvet için erkeklik şart değildir. Nübüvvet için diyor. Yani şimdi ehl-i tahkik diyor ki unuset, dişilik nakıs sıfatıdır. Noksanlık vardır yani kadında. Dolayısıyla nübüvvet makamına kadın layık değildir, uygun değildir. Yani nübüvvet makamını kaldırabilecek yapısı yoktur. Niye? Çünkü kadın efendim mesela hükümranlık yapamaz. Hakimlik yapamaz. Çok affedersin, akşam mahkum olan gündüz hakim olmaz yani. Akşam mahkumdur.
Er-ricalu kavvamun alen nisa. Hocam bu ayette ricalu
Tabi yani
koruyan
kadının şimdi bir uygulama sahasına geçecek, icabında hüküm verecek, değil mi? Erkeklerle mücadele edecek, icabında tebliğ yapacak, bilmem ne.
kadın gelecek.
Bunlar, bu makama kadın uygun değildir. Bunu böyle söylemiş şeyler, Maturidiler böyle kabul ediyor ama hilafen lil Eş'ari, Eş'ari buna muhaliftir. Eş'ari olabilir diyor yani. Thümme bundan sonra El-Kurtubi, İmam Kurtubi şöyle demiş o da. Efendim, thümme bundan El-Kurtubi, İmam Kurtubi. Ve ondan bir alıntı yapıyor. Ve mine şeraiti eydan. Eş'ari muhalif, thümme El-Kurtubi herhalde. O oraya mı?
Öyle daha iyisi.
Öyle daha güzel oluyor. Thümme İmam Kurtubi de buna muhalif. O da Malikilerdendir İmam Kurtubi.
Kadınlar.
Evet. Ve mine şeraiti eydan. Yine nübüvvetin şartlarından bir tanesi el-hürriyetü, hürriyettir. Hür olması, özgür olması lazım. Lienne rıkiyete, çünkü kölelik eserül küfrü. Küfrün eseridir. Küfür neticesidir. Yani bir adam niye köle olmuş? Öncesinde demek bir küfrü var, esir olmuş yani. Küfrün bir neticesidir. Ekser tabi bu. Ekser böyle. Adam Müslüman olup da esir düşmüş olabilir yani. Değil mi? Satılmış daha önceden bilmem ne. Satıldıktan sonra Müslüman olmuş, köle olarak kalmış. Olabilir. Ha, o da mümkündür. Peygamberlerden hiçbirisi kafir olmamıştır yani. Darfete ayni yani. Göz açıp kapayıncaya kadar bile küfür devresi yoktur peygamberlerin. O zaman köle olamaz. Çünkü köle bir kimsenin velayeti altındadır yani. Peygamber olacak kişi hiç kimsenin velayeti altında olmamalı.
Küfür olarak değil ama diğer şekilde köle olabilir hocam Hazreti Yusuf.
Hazreti Yusuf'a köle değil yani. Köle oldu. Köleliğe düşürüldü yoksa hakikati itibariyle nedir?
Evet.
Hürdür yani. Peki daha ne şarttır? Ve ademul kezibi, yalanın olmaması. Niye? Li ademil vusuki bi kavlihi. Kazibin sözüne güven olmaz yani. Değil mi? Sümme kal. Sonra buyurdu. Herhalde İmam Kurtubi buyuruyor.
Hı?
Veya da sümme kal. Ondan İbn-i Cema'a dedi ki vaka'al ihtilafu fi vuku'i nübüvveti erba'i nisvetin.
Cem.
Dört kadın nebi midir değil midir? Bunda ihtilaf var.
Allah Allah.
Kim bu kadınlar? Birincisi Meryem'u, Meryem ve Asiyetü Asiye ve Saratu Sara ve Haceru Hacer. Ve zade el-Allame Allame el-Mutkin Es-Sirac İbnül Mulkin İbnül Mulakkin İbnül Mulakkin ilave etmiş ona. Bir tane daha koymuş. Fi şerhihi li'umdetil ahkam Havva'yı da koymuş. Daha kimi ilave etmiş? Ve Ümmü Musa aleyhisselam, bir de Musa'nın anasını, onu da ilave etmiş.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Hocam kolay gelsin. Hayırlı Bizim Ankara'dan gelen hocamız, misafirimiz.
Hoş geldiniz hocam.
Hocam da unuttu bizi yani.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Gözlüğümü çıkartmışım ya.
Öyle. Ha, sıkıntı yok. Hadi kolay gelsin. Peki hocam, görüşürüz.
Gelin. Sümme bundan sonra mimma yüekkidu, yine tekit eden, güçlendiren, yukaviyen, takviye eden delillerden bir tanesi neyi takviye ediyor? Şartal hürriyeti, hürlük şartını güçlendiren delillerden bir tanesi de enne rıkkiyete, kölelik vasfu naksin, noksanlık vasfıdır. Yani mevsufun şeye, sıfatına izafesi kabilinden vasfu naksin, noksanlık vasfıdır. Şimdi nasıl noksanlık oluyor? Köledir. Yani kölenin düşün, kendi kendine bile evlenemiyor. Efendisi izin verecek ki evlense efendinin icazetine mevkuf yani.
Hocam bir yerde de kadını biraz öyle oluyor hocam. Erkeğin nikah altındadır.
İşte o, bize göre zaten o da işte noksan da biz noksan kabul ediyor. Evet, dolayısıyla ve evet kölelik bir noksanlık vasfıdır ve yestenkifu istinkaf eder. Yani iraz eder, çirkin görür, kaçınır. Ennas insanlar neden dolayı? Neden dolayı? La rıkkiyet, yani o rıkkiyetinden dolayı istinkaf eder. Neden istinkaf eder insanlar? En yaktedu bihi, ona iktida etmek.
Tedû bihi. Köleye uymak.
Ya neye uyalım der ya.
Köle.
Kölenin peşine takılacağız, gideceğiz. Kabul etmezler.
Bir de hocam mesela bunu bu alemi hocam mesela derken eşarılar falan. Ya bir kadın şimdi hocam diyelim peygamber tebliğe gidecek. Ya mesela belli bir kilometreyi öteye geçemiyor. Mesela diyelim kocası.
O bizim mezhebimize göre değil mi? Şey bizim önceden önde.
Kadınlar cemaatiyle gider başka mezhepte.
Yani peygamber tek başına ümmeti için ümmet
O değil de şu şimdi şey